Ya kızlar, yarınki partiye gidemezsem Ceyhun'u kesin elimden kaçıracağım ya.
İyi de ablacığım ne yapabiliriz ki?
Yarınki partiden kaçıp Ceyhun'a varacağım.
Bu biraz krocu olmadı mı ablacığım? İstiyorsan bohçanı falan da al. Ee, daha iyi bir fikrim var. Bak ne diyeceğim. Bence en iyisi Ceyhun bize gelsin.
Bize mi gelsin? Kızım benim o partiye gitmem lazım ya. Başka yolu yok.
Vallahi ablacığım babam seni evde göremezse çok kızar biliyorsun.
Of ya, of, of.
Adamı kafa kola alacağım diye ana dilimi unuttum ya. Bu ne böyle ya? Osmanlı sözlüğüne bağladım resmen oğlum ya. Allah Allah. Mama hafif mütemadiyen. Binaleyh. Sıkıldım ya. Öf. Özüme dönmeliyim. Dur iki dergi karıştırayım.
Yakamozun gür olduğu bir gecede tırmanıyorum adeta aşk duvarına. Kararlı ve de umutla dolarak. Sevdiceğimin ay yüzünü görmek umuduyla yükseliyorum adeta. Duy beni ey sevgili. Arşa yükseliyorum varlığınla dolup taşmak için. Arzulanıyorum gecenin yükselmesiyle. Sesinize, nefesinize.
Agah. O, o.
İyi geceler Nebil Hanım. Ne yapıyorsunuz?
İşte öyle. Boş boş bakıyorum. Bir nevi tevekkül.
Neden?
Ah, neden olacak? Düzgün hayat yaşamak için. İşte ben böyle biriyim. Duvarlara bakarım, duvarlar bana bakar.
O kadar güzel ki söyledikleriniz. Benim gibi bir erkeğin hayallerini süsleyecek şekilde dökülüyor dudaklarınızda.
Herif kadın değil saksı arıyor ya.
Efendim, bir şey mi dedi?
Dedim ki duvardaki sivrisinek. Hunharca öldürülmüş. Arkasında kim bilir ne gözü yaşlı çocuklar. Nasıl bir aile bıraktı o yumurtaları. Kim bilir kimlerin elinde perişan olacak.
Kızlar. Size muhteşem bir sürprizim var.
Ne oluyor anneanne?
Arkadaşlarınızı da çağırıyorsunuz. Yılbaşı gecesi otelde parti veriyor.
Senin otelde parti. Arkadaşlarımızı çağırabiliyoruz. Anneanneciğim süpersin.
Yavrum, yavrum.
Ama babam...
Başlattırma şimdi zurna babana. Deli mi ne? Bu evin büyüğü benim. Ben ne dersem o olur. Hadi bakalım çağırın arkadaşlarınızı, eğleneceğiz.
Ya bu ne ya? Allah aşkına bu ne ya? İyice bilet gişesi gibi oldu burası ya.
Şer. Ne istiyorsun?
Hiçbir şey. Yakında inci kolyesiyle geleceğimi söyleyeyim dedim de.
İnci kolyesi mi? Neler oluyor?
Küllerinden doğmak üzere bir aşk oluyor. Yakında çok hindinin canı yanacak, çok.
Küllerinden doğmak üzere olan bir aşk mı? Hindi mi? Ne diyor bu Nebile?
Ah, meczup o. Hadi onu iteleyin de biz sohbetimize devam edelim. İteleyin, iteleyin.
Nebile mi? Nebile kim ya?
Ee, iteler misiniz? Deli bu, deli meczup.
Derhal.
Anam! Anam! Dönüşüm muhteşem olacak.
Aslan nerede kaldın? Yani bir yürüyüşe çıktın, il sınırını geçtin herhalde.
Yo bebeğim. Yürüyüşten çoktan döndüm de salonu süsleyeyim dedim. Yılbaşı için hazırlık hesabı.
Hı, nasıl oldu bakayım?
Hiç bakma. Yani benim için güzel oldu ama annem bir ton laf söyleyip gitti yanımdan, anlamadım yani.
Hayatım sen de çok büyütüyorsun. Kim nerede kutlamak istiyorsa kutlasın, mutlu olsun yani.
Ne demek Meveş ya? Böyle bir şey olur mu yani? Ailecek sıcak bir ortamda yılbaşı kutlayalım diyorum ben. Yani başka bir şey istemiyorum ki. Niye buna muhalefet oluyorsunuz ayrıyeten? Hayır kardeşim, niye başka bir yere gidiliyor? Benim evimde kutlanacak yılbaşı. Daha bunun kavgası olur mu ya?
Ay neyse ben yatıyorum.
Bana bak.
Hah?
Sen gitmeyeceksin değil mi annenin yılbaşı kutlamasına?
Hayatım çok uykum var ya. Yarın konuşuruz. Hadi hadi.
Nebile kimdi bu adam? Ne inci kolyesi, ne aşkı, nasıl bir hindilerden bahsetti? Gerçekten ben hiçbir şey anlamadım.
E, ne bileyim ben. Şey, e, bu bizim eh, köyümüzün balıkçısı. Biz deniz kenarında yaşardık eskiden. Biraz meczup. Kara Hindiba çetesi köyü basıp onu ve ailesini talan ettiler. Asıl işi bunun e, istiridye çıkarıp içindeki incileri ayıklamak. Fakat dediğim gibi hindi çetesi hem istiridyeleri hem ailesini hem de onun aklını yok etti. Ee, işte bu meczup balıkçı da yani Beşer o günden beri böyle biraz gidik.
Bak şimdi gerçekten çok üzüldüm. Bilseydim biraz daha yumuşak atardım kendisini.
Yapacak bir şey yok efendim. Bu da sizin kaderinizmiş. Ah bu arada Agah Bey, e, izniniz olursa biraz annemin yanına gitmem gerekiyor. Zira yalnız kaldı.
Tabii efendim. Estağfurullah. Öyleyse benim gitme vaktim geldi.
Lütfen.
Nebile Hanım. Sizden bir istirhamım olacak.
Ne gibi?
Lütfen kendinize çok iyi bakınız.
Ah, tabii çok şükür. Ne? Bunalttınız beni be! Yeter! Biri gerzek gibi tepeme gelir inci minci saçma sapan hindi mindi der. Öbürü on saatte cümle kuramaz. Eh! Yeter be!
Kubat Bey'le mi görüşüyorum? Hani Noel Baba olan.
He, buyurun benim.
Telefon numaranızı referansla buldum. Noel Baba olarak gelir misiniz acaba?
Hanımefendi bu gece gelemem. Ben oraya geldiğim zaman manyaklaşıyorlar, çıldırıyorlar. Her tarafımı çiziyorsunuz, morartıyorsunuz. Ben de insanım. Üstelik evli bir insanım. Tamam yarın geleceğim. Tamam kapatın şimdi. Tamam iyi geceler.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.